Mevcut parke üzerine parke uygulamak mümkün. Fakat burada dikkat etmemiz gereken birkaç tane konu var. Bunlardan bir tanesi altında mevcut olan parkemiz eğer bir takım yerlerinden yürürken üzerinde ses çıkartıyorsa önce onun onarılması gerekir. Yoksa diğer parkeyi üstüne yaptığımızda yine aynı sesleri duyarız. Bir diğer konu, eğer zemindeki mevcut parkeniz nemli veya ıslanmış ise üzerine parke yaptığımızda bu koku yapabilir ve yeni parkenizi de nemlendirip bozabilir. Eğer böyle bir durum varsa o parkeyi sökmenizi öneririm. Diğer başka bir konu, eğer biz bu sesleri engelledik veya nem başka bir şey yok, parkeyi uygulamaya karar verdik mevcut parkenin üzerine. Burada dikkat etmemiz gereken iki tane konu var. Bir tanesi kot farklılıkları, diğeri de kapı açılıp kapanmasına engel olmasına önlemek. Eğer mevcuttaki zeminin üzerine örneğin sekiz milim, on milim veya on beş milimlik bir başka parke yaptığımızda kapının açılıp kapanmasını önlüyorsa bunu önceden öngörüp o kapıların altlarında bir bölümü kestirmeniz gerekebilir uygulamadan önce. Kot farkları için de örneğin antrede veya salondan işte antreye geçişte bir başka alanda bir kot farklılığı varsa bunu da iki milim şilteler mevcut veya üç milim, beş milim, bir santimlik kapronlar mevcut. Bunları kullanarak hem yüz hale getirmeniz mümkün. Dolayısıyla parke üzerine parke yaparken bu saydığımız konularda özen gösterirsek herhangi bir sorun çıkmayacaktır. Merak ettiğiniz sorular için yorum yazabilir, yeni bölümlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.